Magazin basınının önemli isimlerinden olan usta gazeteci Funda Erkoç baba acısıyla sarsıldı. Erkoç'un babası Engin Erkoç'un yaşamını yitirdiği öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Usta gazeteci Funda Erkoç'un babası Engin Erkoç'un hayatını kaybettiğini duyurdu. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan Erkoç paylaşımında şu notu düştü. on Mart babam Engin Erkoç'u kaybettim. Bir kanadım kırıldı. üçüncü ayın on ikisi iki bin yirmi üç yarın öğle namazına mütakip Şakirin Camii'nde kılınacak cenaze namazı sonrası Karacaahmet mezarlığına defnedilecektir dedi. Funda Erkoç'un paylaşımı sonrası takipçileri başsağlığı dileklerinde bulundu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.